Size az önce söyledim ya. Jaho tweet yazdı. Seçim kaybedildi diye. Kim yazmış arkadaşlar? Altuğ Öztürk. Altuğ Öztürk isimli bir akademisyen, ünlü, tanınmış bir arkadaşmış. Kendisi hakkında şikayet yazmışlar birkaç sene önce. Bu adam sürekli bilmem ne kripto para gösteriyor, ondan sonra balon çıkıyor falan diye. Adamın yani ondan sonra birkaç kişi yazmış. Bu adam hangi kriptoyu gösterse balon çıkıyor falan yazmış. Bir tek hakkında söylenen özellik o gözüküyor şu an. Altuğ Öztürk. Jaho için diyor abi. Ne demiş bak Jaho için. Konuş dediler konuştu. Yani AKP'liler demiş. Birazdan anlayacaksınız zaten. AKP'liler demiş bunu. Konuş dediler konuştu. Damgala dediler damgaladı. Şimdi keseceksin sesini diyorlar. Kesecek elbette sesini. YCHP, Jacksap, VS bir sürü dezenformasyon saçma sapan anlattı. 3-4 yılımızı bu saçmalıklarla geçirdik. AKP'ye kazandırdılar. Gördünüz mü? Bahçeli ile ilgili gıkları çıkmıyor nedense. Bahçeli ile ilgili gıklarımız çıkmıyormuş abi. Sadece Jaho için dese gıkı çıkmıyor diye. Jaho'nun neden artık tekrar konuşmadığını biliyoruz. Adam çünkü hapse atıldı. Adam içeride bir ay kaldı. Ondan sonra çıktı. Ondan sonra dedi ki ben bu tür konuları artık konuşmayacağım. Aileme söz verdim dedi. Konuşmayacağım dedi. Konuşur ya da konuşmaz. O kendi bileceği iş. Ben herkes konuşmak zorundadır demiyorum. Şimdi mainstream olduğu için konuşmama hakkı var da demiyorum. Veya mainstream olmayanlar konuşmalı da demiyorum. İsteyen konuşur. İsteyen konuşmaz. Gördüğünüz gibi arkadaşlar bu daha yeni bir paylaşım. Baktım linkine, şu paylaşım biz göremiyoruz. Sadece kendi takipçileri görebiliyor. Kısıtlamış. Kısıtlamış, sadece kendi takipçileri görebiliyor abi. Fatih Koparan da buna cevap yazmış, hatta ona da bakalım. Ben aynısını diyecektim zaten. Fatih de demiş ki, Fatih Koparan da demiş ki, adam diyor ki milyarlarca lira bütçesi, medyası, gazetecisi, milyonlarca üyesi olan CHP AKP'ye Jahrein yüzünden yenildi. Koca partiyi Jahrein yendiyse azıcık utanın derim ben. Bu arada Kılıçdaroğlu'nu zorla aday yapanların suçu yok, suç Jahrein'in. Gördüğünüz gibi arkadaşlar biz de demiştik bir bitmiyorlar diye. Bir bitmiyorlar diye demiştik abi. Belki mesela YouTube'da ya da canlı yayında vesairede seyredecek arkadaşlar bunu şey yapabilir. Abi sürekli aynı şeyi söylüyorsun. Evet, çünkü neden biliyor musunuz arkadaşlar? Biz açıklamasını yaptık. 3 kere falan yapmışızdır açıklamayı. Ama bu adamlar NPC olduğu için ve adamlar olayı çözmüşler. Propagandayı çözmüşler. Bu ateist bitiren kedici hocalar da aynısını yapıyordu. Ateist bitiren modernistler de gene aynısını yapıyor. Ya da işte evrimcileri bitiren modernist yaratılışçılar da aynısını yapıyor. Şöyle yapıyorlar abi. Senin ne söylediğin hiç önemli değil. Bu adamlar bu işten para kazandığı için, bu adamların mesleği bu olduğu için adamlar sen ne dersen de sanki sen o açıklamayı yapmamışsın gibi sıfırdan tekrar aynısını söylüyorlar. Ya koskoca akademisyenmişsin bak.
Altuğ neymiş? Bir daha bakalım adına da. Birazdan yazacağız. Altuğ Öztürk. Koskoca akademisyensin kardeşim. Keşke karşılıklı, keşke şu yayına gelsen, şu yayında karşılıklı konuşsak. Bana bir anlatsan bakalım. Jahrein nasıl tweet atınca ya da kazandırdılar diyor ya. Kazandırdılar dediğine göre Erlik, ben, Cemre vesaire bize büyük ihtimal sayıyor. Biz tweet atarak ya da eleştirerek nasıl kazandırmışız? İstersen bir daha konuşalım. Ayrıntılara girmeyeceğim, merak etmeyin arkadaşlar. Ama İzmir'den birinci sıradan Atatürk'e neydi o? Yükseldi değil mi? Tek tek bakalım abi. Tek tek bakalım. Bir saniye. Sakin. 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 Tek tek bakalım. Yüksel Taşkın'dı değil mi? Yüksel Taşkın olması lazım. Aynen. Sen bu adamı Atatürk milliyetçiliği faşizme gider, Atatürk milliyetçiliği ırkçılığa gider deyip ve aynı şekilde Fethullah'ın biyografisini yazan bu adamı nasılsa kesin kazanır diye İzmir'den birinci sıradan milletvekili kim aday yaptı? Kılıçlar. Ben mi yaptım? Ben mi yaptım? Söylesene, ben mi yaptım? Ben mi yaptım, Kılıçlar mı yaptı? Peki TSK'ya iftira atan, TSK için kimyasal işte teröristlere karşı kimyasal silah kullanıyorlar diyen ve bunu yurt dışında yabancılara da söyleyen, dolayısıyla yabancı basında Türk ordusu PKK'ya karşı ya da onların deyimiyle gerillaya karşı kimyasal silah kullanıyor diye. Ama bunun hiçbir kanıtı yok. Tamamen götünden sağladığı bir şey. Daha önce demiştim ya, şu anda kadının haklı ya da haksız olduğu kanıtlanamaz. Kadın çok uzun süre sonra söylüyor bunu. Ama normal aklı yerinde olan bir insan bunun zaten kanıtlayamayacağını, yani doğru olduğunu ya da yanlış olduğunu kanıtlanamayacağını zaten bilir. O yüzden o noktadan sonra artık susarsın. Çünkü kanıtın yok elinde. Normal eğer kötü niyetli biri değilsen. Ama senin amacın cıngar çıkarmaksa, senin amacın yabancı basına birilerini şikayet etmekse, o zaman abicim bunu söylersin. Neyse. Bu kadın içeri atıldığı zaman gene bu abimiz ziyarete gitti mi gitmedi mi? Bak kimler kimler gitti hem de. Sadece o da değil. Belediye başkanlarından. Belki Tunç Soyer de birkaç kişiye gitmişti. Belki bunu da gitmiştir. Çıkıp bu kadının ifade özgürlüğünü savunuyoruz dediler mi? Dediler. Bir tane bir kişi vardı. Onun adına bakacağım şimdi bak. İsimler hep birbirine karışıyor çünkü. O kadar çok var ki. Sezgin Tanrıkulu olması lazım. Doğru bak, doğru hatırlamışım. Ara ara hatırlamak iyi oluyor arkadaşlar. İsimleri unutuyoruz çünkü. TSK Oda TV yazmış bak zamanında. Bir sene önce. TSK köyleri bombaladı, köylüleri helikopterine attı. Bu köyleri helikopterine attı dediğim olay, dediği olay da PKK'nın kendi yayın organı vardır. Zerks ve Bur diye. Orada köylüleri değil terör örgütü üyelerini konuşturduktan sonra helikopterine attı şeklinde bir propaganda yapıyor. Doğru mu yanlış mı ben bilmiyorum. Onu söyleyen söylesin veya bulan bulsun. Ama bu buradan esinlenerek Sezgin Tanrıkulu arkadaşımız. Tabii orada şimdi teröristi ya da işte PKK militanını helikopter attı dese o zaman şey olmaz. Ne derler? Millet galeyana gelmez ya da çok etkili olmaz. O yüzden köylüleri helikopterine attı. Bunun mesela Sezgin Tanrıkulu mesela bunun bir açıklamasını yapabilir mi bize? Nasıl olmuş o iş? Yani canı sıkılmış.
Öyle mi olmuş? Canı sıkılmış. Helikopter pilotunun canı sıkılmış. Aşağıdan şöyle bir choplifter oyunu gibi. Choplifter oyunu gibi aşağıdan şöyle bir köylü yakalayıp aşağı mı atmış sonra? Mesela nasıl olmuş? Nasıl gerçekleşmiş bu olay? Peki abicim şunu sorayım tekrardan. Altuğ Öztürk'tü değil mi? Yanlış olmasın da. Altuğ Öztürk, evet. Peki abicim Kılıçdar her konuşmasına başlarken Bismillah der gibi Demirtaş, Bismillah'tan daha çok Demirtaş dedi mi? Adamın Bismillah'ı Demirtaş oldu mu? Adam her konuşmasında Demirtaş'ı salacağız dedi mi? Peki Demirtaş kimdi? Öcalan'ın heykelini dikeceğiz diyen adam. Değil mi? Öcalan'ın heykelini dikeceğiz diyen adam. Adam her konuşmasının başında en son giderken bile, Özgür Özel'le kapıştıkları zaman bile, en son giderken bile bir Demirtaş'a bir selam yollayıp da öyle gitmedi mi? Öcalan'ın heykelini dikecek adamla. Ekrem İmamoğlu CHP'nin içinde PKK sizi tükürüğünde boğar diyen adamla görüştü mü? Birlikte fotoğraflar çektirdiler mi? Evet. Yine aynı kişi ve CHP'nin içinden yine birçok kişi. Ahmet Kaya'nın mezarını ziyaret etti mi? Ahmet Kaya kimdir? Ahmet Kaya PKK konseri veren biridir. O dönemlerde PKK hala da gerçekten terör örgütü olarak sayılıyordu. Ve aynı şekilde şeriatçılar da tehlike. Yani şeriatçıların tehlike olduğu ve PKK örgütün tehlike olduğu dönem mi biz biliyorduk. Ancak Amerika başta olmak üzere yurt dışından destek sayesinde bunların öyle bir propaganda... Yani kazandılar diyeyim ben size. Kazandılar. Kazandılar yani. Kazandılar. Yurt dışından destek sayesinde kazandılar teröristler. Hem dinci teröristler hem sol teröristler. Şu bakımdan kazandılar. Öyle bir yerleştirdiler ki kendilerini. Meclise de girdiler. İkisi de. Meclise de girdi. Şeriatçısı da girdi meclise. Teröristi de girdi. PKK'lısı da girdi meclise. Şu an bir tek gerçek anlamda Atatürkçü yok. Varsa söyleyin. Benim bildiğim kadarıyla yok. Gerçek anlamda Atatürkçü varsa söyleyin. Şey olarak, parti olarak yani. Şahıs olarak vardır illaki. Şahıs olarak illaki vardır. Bu da zaten üzüntü, gerçekten üzüntü verici bir şey. CHP'nin içinde aslında Atatürkçü çok insan var. Vatansever çok insan var. Sadece Mansur Yavaş, Tanju Özcan değil. Birçok kişi var aslında. CHP belediyelerde aslında yani birçok şehirden o şekilde oy aldı. O adaylar sayesinde oy aldılar. O adaylara oy veren insanlara da kızamıyorum yani. Ama çıkarıp artık masaya vurmaları lazım. Mansur Yavaş, hani insanlar çok kızdı ona. Sen neden tavrını koyamadın? Sen neden ayrılıp da işte üçüncü bir aday olarak çıkmadın? Ben kızmamıştım. Neden kızmamıştım? Çünkü arkası sağlam olmadığı için kazanması çok zordu. Arkasında şey yokken yani. Bu altılı masa ya da CHP'nin gücü yokken kazanması zordu. İmkansız değildi. Şansını deneseydi teşekkür ederdim, takdir ederdim. Ama siyasi intihar gibi bir şey olurdu onun için. O yüzden çok kızmıyorum. Keşke olsaydı diyorum sadece. Ancak şu noktadan sonra artık çıkıp konuşması lazım bak. Bu rezalet nedir diye çıkıp konuşması lazım. Bak ayrıl da demiyorum. Seni kovarlarsa kovarlar, o ayrı. Ama bu rezalet nedir diye. Artık bir sesinizin çıkması lazım. Bana bile ulaşıp duruyorlar. CHP'nin içinden, gençlik kollarından vesairelerden insanlar ulaşıp duruyor. Abi diyorlar CHP'nin içinde çok Atatürkçü var. Neredesiniz aga?
Ha? Neredesiniz abi? Neredesiniz? Suçlu ben miyim? Sizin başınızdaki adam bunları söylüyor bak. Sizin en çok ses getiren adamlarınız bunu söylüyor. Ve bunu söyleyen adamlar da yukarıya taşınıyor. Bunu söyleyen adamları yukarı taşıyorlar. Daha sayalım mı? Daha sayalım mı? Aa pardon, özür dilerim ben korkmuştum pardon. Pardon, ifşalandım, ben korkmuştum ya. Konuşmayacaktım. Unuttum ya, tüh. Korktuğumu unuttum. Unutmayalım arkadaşlar. Hemen not edelim. Hemen not edelim. Bir saniye. Altuğ Öztürk unutmayalım da. İsimleri unutmayalım. Şunu da her seferinde gösteriyorum. Büstün Reis. Altuğ Öztürk 2 nokta üst üste. Jaho tweet attı. Virgül. Dedem 69 yapamadı. Tamam, yazdık. Jaho tweet attı. Dedem 69 yapamadı. Gördüğünüz gibi sizin içinizden her saçma sapan konuşan adam çıktığı zaman ben de bunları hatırlatacağım. Bak hatırlamamız iyi oldu. İsimleri falan hatırladık. Sezgin Tanrıkulu'nun adını unutmuştum. Ben bunları abi Kılıçlar baştayken Sezgin Tanrıkulu, Canan Kaftancıoğlu, Özgür Özel. Bunları 3 silahşörler diyordum. Söylemlerinden dolayı. Bu adamlardan bir tanesi CHP'nin başına gelirse tam şenlik olur diyordum. Özgür Özel geldi. Çünkü o da öyleydi. Onun yaptığı da böyle açıklamalar vardı. Aynen Sezgin Tanrıkulu gibi. Gidip işte bu tür adamları, terörden dolayı içeri giren adamları ziyaret etmesinden tut. Aslında çok kısa kestim. Bunlar 3-5 tane örnek. O kadar çok şey yaptılar ki aslında. Vallahi helal olsun. Ben bir dahaki seçimden önce eğer ki böyle Özgür Özel kendisi aday olursa ya da tekrar Kılıçdaroğlu yaparlarsa ya da böyle çok hiç olmayacak bir aday koyarlarsa ben diyeceğim ki AKP bana para ver. AKP bana para ver. Neden? Çünkü benim sayemde kaybedecekler. Bu adamların ellerinin altında öyle bir medya makinesi var ki arkadaşlar inanılacak gibi değil. Oğlum ya size şunu söyleyeyim. Bu kadar yaptıkları talihsiz açıklamalara rağmen hala ikinci olmak kolay değil. Bu işte medya makinesi ellerindeki propaganda makinesi. Medya makinesi sayesinde oluyor. Şimdi Jaho AKP için çalışıyormuş. Bu arada Devlet Bahçeli için ağızlarını açmazlar dedi abi adam. Devlet Bahçeli için ağzımızı açmamışız biz. Bu adamların ellerinin altında mesela bak televizyon kanalları var bu adamların. Televizyon kanallarında boomerlar neler neler söylüyorlardı. Hatırlıyor musunuz? Kendi adaylarına Kılıçlar aday olmasın diyenlere nasıl saldırıyorlardı hatırlıyor musunuz? Bununla da alakası yok. Peki şununla alakası var mı kanka? CHP'nin kendi oylarına 38 tane siyasal İslamcıya milletvekili hediye etmeniz. Normal şartlar altında arkadaşlar bakın laik olan hiç kimsenin bu adamlara oy vermemesi lazım. Normal şartlar altında. Normal şartlar altında Atatürkçü olan hiç kimsenin, özellikle bak belediyede değil. Hadi belediyede çünkü başkanları seviyorlardır. O önemli değil. Ama genel seçimde. Atatürkçü olan hiç kimsenin bu adam mesela İzmir'de birinci sıraya bunu mu koydu? Az önce söylediğim adamı mı koydu? İzmir'de kimsenin bu adamlara oy vermemesi lazım ama veriyorlar. Propaganda makinesi sayesinde. Sen neyden bahsediyorsun? Normal şartlar altında sen 45'te mi kaldın ilk turda? Senin 10 bile alamaman lazım. Normal şartlar altında sen o kadar O kadar parayı dökmesen artık kaç milyon kaç milyar döktünüz bilmiyorum propaganda için. Senin %10 bile almaman lazım. Atatürk'ü sen hiç kimsenin, Atatürkçü hiç kimsenin size oy vermemesi lazım normal şartlar altında. Ama o kadar güzel makineniz var ki, o kadar güzel göz boyuyorsunuz ki. Adam anti PKK'lı olmasına rağmen size basıyor gene. Adam Atatürkçü olmasına rağmen size basıyor. Bir de şey korkusu yarattınız insanlarda. O oktrolleriniz, paralı oktrollerinizden bahsedelim. Sizin itirafçınız Eren Erdem demiyor muydu? Bu trollere harcanan paralardan bahsetmiyor muydu? Adam kendisi atıldıktan sonra, ayrıldıktan sonra daha doğrusu konuşmaya başladı.